Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi babam kira verdi dükkan var Joker diye. Ee, o dükkanı şu an kapattılar çünkü biz aldık artık kirasına. Bakın. Şurası kapalı artık. Önceden çay ocağımış. Biz almıştık ilk. Az balıkçı yaptık. Şimdi Joker yaptık. Onlar Joker yaptırmışlar. Şimdi artık kirasını alıyoruz. Artık bizim tekrar çalışacağız. Balıkçı dükkanı var bir tane. Ne ismi ne? İki tane burada dükkan vardı. Bir tane de kiralık. Bu sefer satılık falan verdik. Bak. Bakın. Ne güzel güzel. Ee, ben küçükken şu o portu büfelerden şeylere kaçıyordum. Küçükken buraya da giriyorduk. Şu büyük de tekrar Rusya'ya gideceğiz. Rusya'ya. Böyle. Şurada kale var bak. Şurada. Tanıyor musunuz bu kaleyi? Hadi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.